Herkese merhaba arkadaşlar. Sanıyorum bugün bizi büyük bir sürpriz bekliyor. Size de büyük bir sürprizim olabilir. Az sonra öğreneceğiz. Muhtemelen Dorin hamile arkadaşlar. <laughs> Çünkü arka memeleri falan bayağı bir büyümüş. Karnı falan da büyümeye başladı. Galiba hamile. Bir durgunluk, bir sessizlik falan mevcut şu anda. Benim fıstık kızım hamile olabilir. Biz tatile gittik ya arkadaşlar 2-2,5 ay öncesinde. Bunu bıraktığımız kedi otelin muhtemelen biz gittiğimizde oldu. Yüksek ihtimalle hamile ya da internetten okuduğum kadarıyla meme enfeksiyonu falan da olabiliyormuş. İnşallah öyle bir şey değildir. Ya da yalancı gebelik falan da olabilir yazıyor. Bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum ama ben hamile olabileceğini düşünüyorum. Çok heyecanlıyım gerçekten. Olursa da mutlu olurum. Neden olmasın ki? Ponçik ponçik yavru kedilerimiz de olur. Onları da çekeriz. Özellikle Lina çıldırır zaten. Sevincinden deliye döner. Umarım şöyle 2-3 tane, 2-3 tane çok olur da 1-2 tane böyle yavru minnak şu, bunun gibi bembeyaz kedimiz olursa nasıl olur Lina?
Güzel olur anneciğim.
Çok tatlı olur değil mi? İsteriz değil mi yavru kedi?
Evet isteriz.
Bence hiç daha fazla beklemeyelim. Meraktan çatlayacağım. Hamile mi değil mi bilmiyorum.
Bence de.
Merakla bekliyorum. Bir de uzun zamandır bizden Dorin'le ilgili video paylaşmamızı istiyordunuz. Bir de hamile haberini alırsak çok büyük bir sürpriz olacak. Aynı zamanda da Dorin'e güzel böyle alışverişler yapmak istiyorum. Kış geliyor ya arkadaşlar, şöyle yelek gibi bir şey almak istiyorum. Fare çok seviyor. Böyle kurmalı fareyi bulabilirsem onu almak istiyorum.
Evet.
Bir de bir iki oyuncak ve konserve mama çok seviyor. Onu almak istiyorum. Bir de ödül maması gibi bir şeyler almak istiyorum. Bakalım gidince karar vereceğiz artık. Önce bir gidelim. Bu küçük hanım anne mi olacak yoksa bizi mi kandırıyor, onu bir öğrenelim. Ondan sonra gelince tekrar devam ederiz. Hadi gidelim. Dur kapatalım anneciğim.
Oo.
Kapatalım. Hadi Dorin Hanım gidiyoruz. Bakalım anne mi oluyorsun? Anneanne mi oluyorum yoksa? İnanmıyorum.
Kedi anneannesi.
Anneanne oluyorum galiba. Hadi gidelim anneciğim.
Ben de abla oluyorum.
Evet.
Hay canım benim.
Hadi gidelim. Geldik biz arkadaşlar. Dorin sanırım tanıdı burayı. Kaçacak yer arıyor içinde. <laughs> Korkulu gözlerle bakıyor. Yok bir şey yok anneciğim.
Endişeli.
Şimdi gireceğiz. Girmeden önce vakit varken şöyle bir şeyler bakalım. Bakalım sana göre neler var Dorin Hanım. Ay şu çok tatlı ya. Bu kedi mi acaba köpek mi? Şimdi Pamuk Hanım arkadaşlar şöyle kurunca kendiliğinden uçan fareler var ya. Fareye zaten çıldırıyor. Lina'yı biliyorsunuz koltukların altına tırnak yapıyor. Tık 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 hemen koşuyor o tarafa fare mi var diye. Buna çıldıracak, bir tane bundan aldık. Normalde kravatı erkekler için kullanıyorlar ama şimdi bayanlarda da kravat modası var biliyorsunuz. Bir de renklerini Pamuk Dorin'e çok yakışacağını düşünüyorum beyaz olduğu için. Bir tane de böyle özel bir tane kravatlı papyonu, papyon mu? Yok değil.
Kravat.
Kravatlı bir takısı olsun istedim. Kıyafet olarak da kış sezonuna gireceğimiz için şöyle 3 tane çok tatlış yelekler buldum. Özellikle şunu çok beğendim. Bakalım bu olursa ilk tercihim bundan yana. Eğer büyük ya da küçük gelirse de yanı sıra şunları deneyeceğiz. Bayan bir tane de çok tatlı bir şey daha çıkardı. Evet bu da olabilir. Yakışır.
Bu da güzel. Bir de bunu alalım. Bunları da deneyerek karar vereceğim. Bir tane de böyle bir oyuncak buldum arkadaşlar. Buradaki topu tam olarak tur çevirdiğinde ödül mamasına ulaşabiliyormuş. Yani verilen vazifeyi yerine getirmesi gerekiyor ilk önce Pamuk Dorin'in bunu yapabilmesi için. Böyle bir şey olabilir. Şöyle 3 tane toplu 3 katlı bir oyuncak serisi var. Buna da bayılır. Böyle de bir şey olabilir. Bak bu da çok tatlı değil mi Taner?
Evet.
Zaten bizimki çok tombul arkadaşlar. Ye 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 doymuyor.
Bence şunu düşün sen.
Şimdi ödül mamasını mı düşüneyim? Çok iştahlı, iyice kilo alacak diye korkuyorum bu sefer de.
Bence onu düşün.
Çevirip de ödülünü vermemek olmaz ama çünkü. Ha, içinden aşağı mı düşüyor ödül maması?
Aşağıya düşüyor sanırım.
Bence değil.
Ya açılıp yiyor diye biliyorum ama tam emin değilim.
Yok, onu çevirebilirse biz koyuyoruz. Yeme hakkına sahip oluyor.
Evet.
Ama şununla çok güzel oynayabilir ya. Bunu mu yapsak?
Tamam onu al. Onu al.
Karar veremedim ya. Neyse ödül mamalı olsun ya.
Ödül mamalı olsun çünkü bıkıyor ondan çok çabuk.
Değil mi? Bundan çok çabuk bıkıyor. Bir de evde toplu oyuncakları da var. Siz de biliyorsunuz zaten. Biz bunu alalım.
Bence de bunu al.
Bir de o zaman güzel bir ödül maması alalım o zaman. Değil mi? Bunları alıp da ödül maması almamak olmaz.
Ödül maması bir de konserve alalım.
Arkadaşlar buna bayılmıştı. Kediye bir gün boyunca bebek gibi baktım videosunda hatırlıyorsunuz. Önünden alamamıştık. Bir kavanozu şapur şupur 2 saniyede bitirmişti hepsini. Bir tane bundan alalım. Bir de kuru ödül maması bakacağız şimdi. Bir tane de böyle ödül maması aldık arkadaşlar. Çubuk şeklinde. Artık bu oyuncağının içerisine topu çevirdikçe kırıp kıvırıp içine koyarız. O da güzelce yer. <laughs> Afiyetle. Şimdi içerisi dolu, sıramızı bekliyoruz. Gidip göstereceğiz arkadaşlar. Anladı bak. <laughs> Çıkmıyor.
Ya seni bir seveyim.
Şu arka iki, şu iki, son iki. Burayı bastırınca ağrıyordu.
Geçti mi ki?
Kuzu.
Aman bir şey olmasın da.
Miyavlıyordu ama şimdi miyavlamadı.
Bir şey diyeceğim, süt geliyor.
Demek ki geçti.
Süt mü geliyor?
Süt geliyor. <laughs> Evet.
Ay kıyamam ben sana.
Kendini anne zannediyor.
Anne zannediyor.
Kendini anne zannediyormuş arkadaşlar.
<laughs> Yalancı gebelik.
Hamilelik psikolojisine girmiş. Hemen şimdi Dorin hamile mi demeyin. Hayır değil, öyle bir şey yok. <laughs> Ama kendini hamile zannediyormuş. Tatlı kızım benim.
Benim size sormak istediğim buydu. Hani içerisinden bir şey geliyor mu falan diye.
Biz hiç ne bileyim.
Sıvı vesaire.
Süt geldi memesinden, gördünüz mü arkadaşlar?
Ha, bembeyaz.
Direkt süt geliyor.
Evet.
Aa, İnanmıyorum arkadaşlar, hayvan psikolojisine bakar mısınız? Kuru gebelikmiş. Kendini hamile zannediyor.
Yalancı.
Yalancı gebelik, pardon, kuru gebelik <laughs> bayanlarda oluyor, insanlarda oluyor. Yanlış söyledim, pardon.
Buradan da geliyor.
Evet, buradan da geliyor.
Yalancı gebelikmiş.
Kuzuş.
Kıyamam ben sana.
Nasıl güzel patiler ısıtıyorsun.
Ha, şimdi emzirdiğini falan zannediyor.
Hepsinden geliyor galiba.
Onun için sakin duruyor.
Evet.
Aa, emzirdiğini zannediyor.
Evde ben dokununca miyavlıyordu çünkü.
Bunlar tabii minik minik gelir.
Aa, şaka gibi.
Ya bu dönem tamamen geçici hani.
İyi, bir şey yoksa sıkıntı yok.
Aynen.
İyi, çok güzel maşallah.
Hani böyle şiş falan dediniz ya.
Demek ki geçiciymiş ondan.
Geçiciymiş, kıyamam ben sana.
Bir gerçi biraz indi.
Evet.
<laughs> Kendini hamile sanıyormuş. Sen ne tatlısın ya. <laughs> İyi maşallah, bir şey yokmuş arkadaşlar.
Aynen.
Geçici bir durummuş. Yalancı gebelik psikolojisine girmiş. Bak bir sürü hediyeyi de kaptın Dorin Hanım. Burada neler neler var bak. Çok güzel ciciler aldık sana. Şimdi deneyeceğiz onları.
Şunu.
Bakalım prensesimize bu olacak mı?
Yani bunu yatırmamız lazım.
Bence tam olacak gibi.
<laughs>
Ay çok tatlı oldu ya.
Prenses gel bakalım.
Beyaz ya kırmızı nasıl
Dur çıktı geri.
Çok yakışıyor.
yakıştı ya.
Çıkardı mı?
Aynen.
Şunu giydirelim.
Senin montunu yerim ya.
Çok güzel olacaksın.
Hmm.
Ya ya.
Ay ben seni yerim ya. Çok tatlı oldu Nuriş.
Dur hemen ben
Tam oldu. Bence tam oldu.
Oldu oldu.
Oldu değil mi?
Başka var mı bir dakika?
Tamamdır.
Ay, harika oldun sen.
Şöyle bir poz ver bakalım.
Yerim ben seni.
Ya.
Çok tatlı oldu. Tamam, biz direkt bunu alalım arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Benim en beğendiğim buydu zaten.
Bence de.
Dişi olduğu için o daha iyi olur bence.
Evet, şunların aralarında. Evet, bu çok yakıştı. Bunu alalım o zaman. Evet arkadaşlar, biz geldik. Lina çok üzüldü. Lina'yı biz biraz fazla heveslendirdik galiba. Kedin hamile kalmış, doğum yapacak diye çok mutluydu. Ama maalesef değilmiş. Neyse, sağlıklı olduğunu duyduk en azından. Sıkıntı yokmuş, geçici bir dönemmiş arkadaşlar. Şimdi ona aldığımız cicileri falan deneyeceğiz.
Evet.
Oyuncağını falan açacağız, gel. Bak bak.
Ver bakalım kurayım.
Al kur anneciğim. Bak şimdi nasıl kaçıp oradan fırlayacak.
Bu nasıl kuruluyor?
Hadi bırak bakalım. Bak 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 Dorin'e bak.
<laughs>
Dorin! Oyuncak olduğunu anladı mı bu?
Anladı.
Anladın mı sen?
Canlı olsa durur mu o zaten orada? <laughs>
Hadi çık kızım. Bu temelli hamilelik moduna girmiş, çıkartamıyoruz. Yalnız kalmak <laughs> istiyor. Kızım hamile değilsin. Kendini hamile zannediyor canım ya.
Evet diyorsun.
Değilsin anneciğim. Bak sana ne ciciler geldi bak.
Olmadı.
Evet, şimdi oynat kızım.
Bir, iki.
Şimdi takip eder onu.
Evet.
Hadi bırak. Bırak bırak bak, gözetliyor, gelecek. Dorin! Hop! Hiçbir şey umrunda değil. Sadece karnındaki çocukları düşünüyor şu an. Olmayan çocuklarını var zannediyor. Canım benim.
Evet.
Hadi Dorin'i getir, şunları giydirelim Lina.
Kal burada. Oh. Getirdim.
Bak bak sana ne getirdik. Sana çok yakışacak anneciğim bak.
Kravat.
Ay, kravatı çok güzel oldu.
Dur. Şuradan sıkılamamız lazım. Dur annem.
Ay.
Ay ben seni yerim ya. Bak bak Lina ne aldık ona.
Ne aldık?
Montu. Önce şu oyuncağını açayım, sonra da montunu giydirelim.
Açalım. Evet.
Bak.
İçine mama koyalım.
Bak bak Dorin.
Ama içine mama koyalım. Hop.
Koy anne.
O tam hamilelik moduna girmiş. Yoksa bunlara çıldırırdı Dorin. Bak sana ödül maması koyacağım içine bak.
Aa, vurdu vurdu.
Hadi bir daha vur. Bir daha. Doriş. Bak ödül maması bak.
Ben yedireceğim, ben yedireyim. No.
Dur oraya koyacağız, kendi alacak anneciğim. Bak. Dorin. Bak onu çevirince vereceğim ama hemen vermeyeceğim, tamam mı kızım? Nereye gidiyorsun? Hemen olmaz. Oo. Çevirmeden ödül yok. Çevireceksin önce. Heh, kapatalım burayı. Kapattım. Aa bak bu iyiymiş ya. Bak şöyle kapatılıyor arkadaşlar. Topu çevirince ondan sonra açıyoruz, yiyebiliyor. Güzelmiş. Çevir kızım. Vur topa. Lina yardım et, vursun bir tane. Vur kızım. Aferin. Bir tane daha. Bir tane daha, sonra sana mama açacağım hadi. Vur. Aferin.
Bir giyelim kızı.
Hadi bakalım fıstık.
Bekle.
Nereye?
Bekle, şu patiyi de geçirelim.
Şu kravatı da giydirelim, tam güzel olsun.
<laughs> Değil mi?
Hop. Bak paça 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 paça.
Sen bizi mi kandırıyorsun? Sen kendini mi kandırıyorsun hamile diye ya?
Seni numaracı seni.
Numaracı, hamile değilsin sen.
Yat bakalım Dorişko.
Sen çık o hamilelik modundan, öyle bir şey yok.
Ay tatlılığa bak.
Ay vallahi fıstık ya.
Hop kravat.
Çok yakıştı ya şapşik. <laughs> Şapkaya bak. Bir kapatsana şapkayı Taner. <laughs> Kızım. Anneciğim, yerim ben seni. Şimdi şapkayı bir indir. <laughs> Lina.
<laughs>
Lina normal bebek gibi görünüyor şu an. Şapkayı kapattık ya.
Açalım.
Aç bir.
Açtım.
<laughs> C yapabiliriz Lina.
Şimdi spor kıyafet ya, kravat olmaz.
Tamam.
Dur.
Dur bak şurası çok tatlı ya. Şurayı göstereyim ben. Şu popo kısmına bakar mısınız arkadaşlar? Popişe kadar da inmiş bu.
Etiketi çıktı.
Yerim ben seni.
Alalım.
Sportif montu. Kaldır kafayı. Pis, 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 pis. Aç anneciğim de. Evet, kravatını da tak şimdi bakalım.
Tamam takalım kravatını. O kafayı kaldı. F.
<laughs>
Tatlış.
Şapkasını indir Lina ya. Ayakta uyuyor ya, tipe bak. <laughs> Uykucu. Ayakta mı uyuyorsun? Uykucu seni.
Oh.
Evet hadi şimdi güzel mamasını verelim. Bak buna çıldırıyor arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz.
Verelim.
Deli gibi yiyecek onu bakın. Daha açmadan anladı bak. Kokla bakayım. Kokla.
Evet, onu çok seviyor.
Aldı kokuyu. Aldı.
Gidişe bak. <laughs> Çok tatlı ya.
Her şey koydum.
Çevir Dorin'i.
Hop.
Şapkasını aç kızım.
Hop.
Hah, gördü. Bak bak gidişe bak. Al onu.
Heh.
<laughs>
Hop hop.
Oo, cicin de harikaymış Dorincim.
Bunu da çıkaralım.
Oh. Ay dur onu çıkarma ya.
Kafasını çıkartalım.
O çok tatlı. Bak şöyle koyayım. Geliyor geliyor, bak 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 çıldırdı. Allah'ım çıldırdı. Dur Dorin dur.
Çılgınlar. Çok.
Bak burada anneciğim burada. Bak bak. Dur kızım çatladı ya. Dur dur. Al bir kaşık ben vereyim. Ay çatladı. Al al. <laughs>
Şirin kız seni.
Heh. Çekil Dorin. Çek kafanı.
Lina çek sen kafasını.
O kadar da değil.
Kaldır kızım. Al bakalım.
Çok sevdi değil mi?
Evet, çok sevdi.
Oh Dorin afiyet olsun. O şimdi umrunda değil.
Afiyet olsun. Ya çok tatlı bir kedi ya bu. İyi ki almışsınız. Değil mi?
Bu buna normal şartlarda çıldırması lazımdı ya.
Hamile sandığı için öyle yapıyor.
Evet şu an hiçbir şey oynamak istemiyor. Annelik moduna girdi ya, bırak çocuklarım oynasın diyor herhalde.
Evet. <laughs> Herhalde.
<laughs> Bebeklerin mi oynayacak bununla?
Şu an konserve yiyor. Ona ilgi gösteremez zaten.
Lina ne diyorsun? Gerçekten kalsın mı hamile?
Kalsın.
Bebekleri olsun mu? Hepsine bakamayız da.
Olsun.
Şimdi kediler bazen çok doğum yaparlar. Çok fazla çocukları olur. Bazen de bir tane olur. Çok fazla yaparsa da bir tanesi kalır bizimle.
Evet.
Bunun gibi beyaz tontiş şöyle mini minnacık bir yavru olsun mu?
Olsun, niye olmasın?
Tamam. Yeter yeter şişko dobiş. Dori. Ben buna çıldırır diye düşünmüştüm. Niye böyle yaptı? Bu bebekken çıldırıyordu buna gerçekten arkadaşlar. Yeni geldiğinde ilk aldığımızda nasıl uçuyordu bunların peşinden. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Maalesef ki Dorin Hanım hamile değilmiş. <laughs> Ama yalancı gebelik yaşıyormuş. Olsun, biz de zaten böyle bir şey için tam olarak hazır hissetmiyorduk zaten kendimizi, değil mi? Olursa da zaten çok büyük bir sürpriz olacaktı bizim için.
Hı hı.
Bugünkü tüm like'lar bence Dorin Hanım'a gelsin arkadaşlar.
Bence de.
30.000 like bekliyoruz Dorin Hanım için. Gelen like sayısına göre arkadaşlar Dorin'e tekrardan video çekeceğim. Like'ımız eğer çok fazla gelirse hemen arkasından Dorin'le başka farklı şeyler çekebiliriz.
Evet.
Ya da Dorin'le slime çekebiliriz. Çarkıfelek slime'ı Dorin çevirir, ne çıkarsa biz yaparız. Öyle şeyler çekebiliriz.
Evet. Evet.
Gelen like sayısına göre bunu belli edeceğim arkadaşlar, videonun gelip gelmeyeceğini. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay arkadaş.